İstanbul hareketli ve canlı bir şehir. Her köşesinde tarih ve modern yaşam iç içe geçmiş durumda. İnsanlar sokaklarda yürürken şehrin enerjisi hissediliyor. İstanbul hem yerli hem de yabancı turistler için cazibe merkezi. Zengin bir tarihi ve kültürü var. Ayasofya'dan Topkapı Sarayı'na sayısız tarihi eser ve müze, şehrin kültürel mirasını gözler önüne seriyor. İstanbul, kültürel festivaller ve etkinliklerle de dolu. Ancak sallantılı bir zeminde bulunuyor. Kuzey Anadolu fay hattı tehlikeli bir şekilde yakınından geçiyor. Bu fay hattı, İstanbul'un altındaki zemini sürekli olarak tehdit ediyor. Bu fay hattı deprem aktivitesiyle biliniyor. Her an büyük bir deprem olma riski var. Geçmişte yaşanan depremler, bu tehlikenin ne kadar gerçek olduğunu gösteriyor. Tarih bize İstanbul'un birçok deprem gördüğünü anlatıyor. bin beş yüz dokuzdaki Küçük Kıyamet olarak bilinen Büyük Deprem, şehri neredeyse yerle bir etti. Daha yakın tarihlerde de büyük depremler yaşandı. Bilim insanları bizi uyarıyor. Büyük bir deprem olup olmayacağı değil, ne zaman olacağı önemli. Olası sonuçları çok büyük. Deprem tahminleri ve araştırmaları bu tehlikenin ciddiyetini ortaya koyuyor. Can kaybı riski en büyük endişemiz. Deprem anında hızlı ve etkili bir şekilde müdahale etmek hayati önem taşıyor. İnsanların güvenliği için acil durum planları hazırlanmalı. Ekonomik kayıplar da önemli olacak. Şehrin altyapısı savunmasız. Bu tehdidi ciddiye almalıyız. Kaçınılmaz olana hazırlanmalıyız. İstanbul'un geleceği için bu tehlikeye karşı önlemler almak zorundayız. Binaların güvenliği çok önemli. İstanbul'daki birçok yapı eski. Bazıları güçlü depremlere dayanacak şekilde inşa edilmemiş. Bu yapıları güçlendirmemiz gerekiyor. Yeni binalar sıkı güvenlik standartlarını karşılamalı. Hükümetin oynayacağı önemli bir rol var. Bina yönetmeliklerini titizlikle uygulaması gerekiyor. Teşvikler, güçlendirme çalışmalarını destekleyebilir. Kamuoyu bilinçlendirme kampanyaları çok önemli. Bir deprem güvenliği kültürü oluşturmalıyız. Bir depremin ardından gelecekler için hazırlıklı olmalıyız. Deprem sonrası hayatta kalmak için önceden plan yapmak çok önemlidir. Herkesin bu konuda bilinçli olması gerekiyor. Her ailenin bir acil durum planı olmalı. Bu plan, aile üyelerinin nerede buluşacağını ve nasıl iletişim kuracağını içermelidir. Bu plan, belirlenmiş bir buluşma noktasını içermeli. Tahliye yollarını da belirtmeli. Ayrıca, güvenli bir yere nasıl ulaşılacağını da bilmeliyiz. Acil durum kitleri çok önemli. Bu kitler, acil bir durumda hayatta kalmamıza yardımcı olacak temel malzemeleri içermelidir. Bu kitler yiyecek, su ve ilk yardım malzemeleri içermeli. Ayrıca ilaçlar ve kişisel hijyen ürünleri de eklenmelidir.
Bir el feneri ve bir düdük de önemli. Bu araçlar, karanlıkta yolumuzu bulmamıza ve yardım çağırmamıza yardımcı olabilir. Bu kitleri her zaman ulaşabileceğiniz bir yerde tutun. Acil bir durumda hızlıca erişebilmek hayati önem taşır. Bilgi güçtür. Eğitimle kendimizi güçlendirmek. Eğitim afetlere karşı en güçlü savunmamız. Halkı depreme hazırlık konusunda eğitmeliyiz. Okullar düzenli deprem tatbikatları yapmalı. Kamu spotları farkındalığı artırabilir. Ağır eşyaları nasıl sabitleyeceğimiz konusunda bilgi sahibi olmak hayati önem taşıyor. Elektrik, su ve gazı nasıl kapatacağımızı bilmek daha fazla hasarı önleyebilir. Kendimizi bilgiyle güçlendirmeliyiz. Birlikte güçlüyü, iletişim ve koordinasyonun önemi. Acil durumlarda etkili iletişim çok önemli. İletişim, hızlı ve doğru bilgi akışını sağlar, bu da hayat kurtarabilir. Güvenilir bir iletişim sistemine ihtiyacımız var. Bu sistem, acil durumlarda kesintisiz bilgi paylaşımını sağlar. Bu sistem depremlere dayanıklı olmalı. İletişim altyapısının sağlam olması, kriz anlarında hayati önem taşır. Hükümet yardım çalışmalarını koordine etmeli. Farklı kurumlar arasında işbirliği, etkili bir müdahale için şarttır. Açık iletişim kanalları çok önemli. Bu halkın doğru bilgilendirilmesini ve panik durumlarının önlenmesini sağlar. Bu, yanlış bilgilerin yayılmasını önleyecektir. Doğru bilgi, kriz yönetiminde en önemli unsurlardan biridir. Toplumun katılımı da çok önemli. Hazırlık tatbikatları ve bilgilendirme oturumları, toplumu bilinçlendirir ve güçlendirir. Gönüllüler arama kurtarma çalışmalarına yardımcı olabilirler. Gönüllülerin desteği, yardım çalışmalarını hızlandırır ve etkinliğini artırır. Bir topluluk olarak bir araya gelmeliyiz. Kriz zamanlarında birbirimizi desteklemeliyiz. Dayanışma, toplumu daha güçlü kılar ve zorlukların üstesinden gelmeyi sağlar. Olası İstanbul depreminde olabilecek senaryo cidden büyük ölçüde tehlikelidir. İstanbul'u bekleyen bu büyük depremin ne zaman, ne kadar büyüklükte olacağı bilinmemekte ama biz tedbirimizi almazsak, işler daha da riske girebilir.